Anksiyete kişinin kaygılı olma durumu ama aşırı kaygılı olma durumu. Mesela günlük hayatımızda da yaptığımız bütün işlerde kaygılıyız. Ama bu vücut işlevselliğimizi yani gündelik hayatımızı değiştiriyorsa ve bozmaya başladıysa bu bir rahatsızlık, bu bir hastalık boyutuna geçiyor tabii ki.
Belirtileri nelerdir? Yani kişi kendinin anksiyete olduğunu nasıl anlayabilir?
Aşırı korku hali dediğimiz bir hal var. Mesela çok çabuk sinirlenme, el ve vücutta çok çabuk terleme, göz bebeklerinin büyümesi, aynı şekilde uykusuzluk, yoğun uykusuzluk veya aşırı uyku hali. Bunlar da tabii ki anksiyetenin belirtileridir.
Bununla nasıl baş edebilir?
Kişinin baş etmesi tabii ki tek başına kolay değil. Yani biraz zor. Ama alacağı psikoeğitim ve ilaç tedavisiyle bununla baş edebilir.
Mesela diyelim bir anksiyetesi olan bir kişi bir toplumun içinde şu an oturuyor ve anksiyete krizi geldi.
Yani bulunduğu yerden uzaklaşması ve derin nefes egzersizlerini yapması gerekiyor.
Bu nasıl?
Bir de zaten eğer daha önce başvurduysa mutlaka ilaç tedavisine başlamalı. Çünkü o an zaten krizin geldiği anda vücudun aşırı o az önce belirttiğim aşırı terlemesi, aşırı korku hali bunlar zaten öyle bir anda geçecek şeyler değil. O yüzden öncelikle bulunduğu yerden bir uzaklaşıp ya da onun kaygısına yani onu anksiyeteye yönelten sebep ne? Onun tespit edilmesi gerekiyor. Mesela toplumda işte anksiyete çeşitlerine baktığımız zaman mesela fobilerimiz de bizim anksiyetelerimizdir. OKB dediğimiz obsesif ve kompulsif bozukluklar da anksiyete sebebidir. Yani anksiyetenin alt dallarıdır bunlar. Dediğim gibi öncelikle anksiyeteye sebep olan şey tam olarak ne? Bunun tespit edilmesi gerekiyor. Korku, yükseklik korkusu. Yükseklik korkusuyla baş etmenin yöntemi yavaş yavaş onu karşılaştırmak bu korkuyla. Yani biraz daha bu konuyu açarsak yükseklik korkusu olan bir insanı önce yüksek bir yerde olduğunu hayal ettirmek lazım. Daha sonra oraya götürmek lazım. Daha sonra işte hani yükseklik olan bölgeye doğru ilerlemek lazım. Tabii bunların hepsini bir günde değil. Bunlar belki bir hafta, 2 hafta, 3 hafta, bir ay, bir yıl. Yani bu bayağı uzun bir tedavi sürecine neden oluyor.
Günümüzde çoğu intihar sebepleri bir kişiye bağlanıp daha sonra o kişiden kopamama. Bu da anksiyeteye giriyor mu?
Tabii ki bağlanma problemi dediğimiz aşırı bağlanma. Özellikle kadınlarda bu çok yaygın. Yani anksiyete de kadınlarda çok yaygın. Bağlanma problemi de aynı şekilde kadınlarda yaygın olan. Çünkü kadınların o Anaç duyguları olduğu için biraz daha kadınlar bu konuda muzdarip yani.
Peki bununla nasıl baş edebilirler?
Ya bununla işte eğer zaten anksiyete bizim hayatımızın her alanında var.
Hı.
Yani sadece hastalıklı boyutta değil. Yani bizim günlük hayatımızda da buradan çıktığımız zaman neler yapacağız? Karşımıza ne çıkacak? Bunlar zaten bizim anksiyetemiz ama bu eğer bizim dışarıya çıkmamızı engelliyorsa, hayat işlevselliğimizi dediğim gibi eğer düşürüyorsa bu hastalık boyutuna geçiyor.